Merhaba değerli dinleyiciler. Bugün sizlere Kuran-ı Kerim'in kırk dördüncü suresi olan Duhan Suresi'nden bahsedeceğim. Duhan Suresi, Mekke döneminde inmiş olup toplam elli dokuz ayetten oluşmaktadır. Bu sure adını onuncu ayette geçen Duhan kelimesinden alır ki bu kelime duman anlamına gelir. Şimdi bu surenin ana temasını ve mesajını birlikte inceleyelim. Duhan Suresi, Allah'ın kudretini ve kıyamet gününün dehşetini vurgulayan bir suredir. Sure, insanları Allah'ın azabından sakındırmak ve iman etmeye davet etmek amacıyla indirilmiştir. İlk ayetlerde Kur'an'ın hikmet dolu bir kitap olduğu ve mübarek bir gecede indirildiği belirtilir. Bu gece Kadir Gecesi olarak bilinir ve Kur'an'ın indirilmeye başlandığı gece olarak kabul edilir. Surede Allah'ın kudretini ve azabını hatırlatan bazı tarihi olaylara da değinilir. Özellikle Firavun ve kavminin başına gelenler anlatılır. Firavun, Allah'ın gönderdiği Peygamber Musa'ya karşı gelmiş ve zulmünde ısrar etmiştir. Bunun sonucunda Allah Firavun ve ordusunu Kızıldeniz'de boğarak helak etmiştir. Bu olay Allah'ın adaletinin ve kudretinin bir göstergesi olarak sunulur. Duhan suresinde ayrıca kıyamet gününün dehşeti ve o günün insanlara getireceği zorluklar anlatılır. İnsanlar o günün dehşetinden kaçamayacak ve yaptıklarının hesabını vereceklerdir. Bu bağlamda duhan yani duman, kıyamet gününün bir alameti olarak zikredilir. Bu duman insanların üzerine çökecek ve büyük bir azap getirecektir. Surede Allah'ın rahmeti ve merhameti de vurgulanır. İman edenler ve salih amel işleyenler için cennet müjdelenir. Cennet, içinde her türlü nimet bulunan ve ebedi mutluluğun yaşanacağı bir yerdir. Bu, insanlara Allah'a iman etmeleri ve onun emirlerine uymaları için bir teşvik niteliğindedir. Duhan suresinin ana mesajı, Allah'ın kudretini ve adaletini hatırlatarak insanları iman etmeye ve salih amel işlemeye davet etmektir. Sure, kıyamet gününün dehşetini ve Allah'ın azabını hatırlatarak insanları uyarır. Aynı zamanda Allah'ın rahmetini ve cennet müjdesini de sunarak insanları teşvik eder. Sonuç olarak Duhan Suresi, Allah'ın kudretini ve adaletini hatırlatan, insanları iman etmeye ve salih amel işlemeye davet eden bir suredir. Firavun'un helakı gibi tarihi olaylarla Allah'ın adaletini gösterirken, kıyamet gününün dehşetiyle insanları uyarır. Aynı zamanda Allah'ın rahmeti ve cennet müjdesiyle insanları teşvik eder. Bu sure insanlara Allah'a iman etmeleri ve onun emirlerine uymaları gerektiğini hatırlatır. Bugünkü podcast'imizin sonuna geldik. Duhan suresinin mesajını ve ana temasını sizlere aktarmaya çalıştım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.